Rüyada ölmüş birinin yere düştüğünü görmek hayırlı, kişiyi çok seven ve ömür boyu üzerine titreyen bir kısmetle karşılaşıp, herkesin hayranlık duyacağı bir düğünle dünya evine girileceğine, hayırlı ve karlı fırsatlar elde edeceğine, kendisini sıkan ve üzen kişilerden uzak duracağına, yaptığı hataları düzelteceğine, kendisini ifade etme yeteneğinin hem meslek hem de özel hayatında pek çok avantaj getireceğine, hayırlı gelişmelerin yaşanacağına, emeklerinin karşılığını alacağına, büyük miktarlarda paralar kazanacağına, işten yana şansının açık olacağına ve çok bereketli bir dönem geçireceğine delalettir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş birinin yere düştüğünü görmek faydalı şeyler yapacağına, helal lokma yiyeceğine, başarıyla tamamlanan bir işin diğer hayallerini ve isteklerini gerçekleştirmek için cesaret vereceğine, manevi yönlerinin güçleneceğine, bu sayede bedenin de şifa bulacağına, hayatında kendisi için dönüm noktası sayılacak kararlar alacağına, hayırlı, kişiyi çok seven ve ömür boyu üzerine titreyen bir kısmetle karşılaşıp, herkesin hayranlık duyacağı bir düğünle dünya evine girileceğine, daha güçlü bir hale geleceğine delalettir. Rüya tabiri sözlüğüne göre hep hayalini kurduğu yaşamın kapılarını yavaş da olsa aralamayı başaracağına, yaşadığı sıkıntıların ve sorunların yakın bir zamanda eşiyle yaptığı el birliği sayesinde sona ereceğine, haram maldan ve helal olmayan kazançtan geri duracağına, hayırlı ve karlı fırsatlar elde edeceğine, günlerinin güzelleşeceğine, etrafının gerçek ve hayırlı dostlarla dolacağına, sorunların yakında son bulacağına, iş hayatı ile ilgili olarak atılan adımların başka kişilerin dikkatini çekeceğine işaret ettiğine inanılır. Rüyada ölmüş birinin yere düştüğünü görmek herkesin dikkatini çekecek kadar sağlıklı olacağına, tüm sorunlarının biteceğine, kendisini sıkan ve üzen kişilerden uzak duracağına, kendisini daha huzurlu bir hayata hazırlamak için gereken şartları sağlamak isteyeceğine, kazanılan tecrübe sayesinde birçok kişiye yol gösterileceğine, elinde bulunan imkanları kullanarak kendi işini kuracağına işaret eder. Rüya yorumu lügatına göre büyük bir zenginliğe sahip olacağına, istediklerini elde edeceğine, rakiplerine çok büyük üstünlük sağlayacağına, attığı her adımda ve yaptığı her çalışmada daha ileri gideceğine, kendisiyle beraber ailesinin de maddi olarak kalkınacağına, yaptığı hataları düzelteceğine, açılan kapıların büyük hayırlar getireceğine, zenginliğe sahip olunacağına delalet ettiğine inanılır. Rüyada ölmüş birinin yere düştüğünü görmek yönetici makamına oturacağına, müjdeli ve hayırlı haberler alınacağına, kendisini ifade etme yeteneğinin hem meslek hem de özel hayatında pek çok avantaj getireceğine, hayırlı gelişmelerin yaşanacağına, kendini seven bir kimseye parasal olarak çok büyük destek vereceğine, kendisine verilen görevleri yerine getireceğine ve çok mutlu olacağına, yarınlarının kazançlı ve mutlu geçeceğine tabir olunur. Rüya yorumu ansiklopedisine göre en çetin sorunlarıyla baş etme cesaretini göstereceğine, cebinden parasının eksilmeyeceğine, uzun süreden beri ödenemeyen borçlarını ödeyeceğine, üzerine düşen bazı çalışmaları yakın zamanda gerçekleştireceğine, emeklerinin karşılığını alacağına, büyük miktarlarda paralar kazanacağına, işten yana şansının açık olacağına ve çok bereketli bir dönem geçireceğine, sorunların kısa sürede çözüme kavuşacağına, çok hayırlı kazançların elde edileceğine delalettir.